Arkadaşlar herkese saygılar, sevgiler, İddaalıyım kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizlerdeyiz. Bugün inşallah kendimizi topluyoruz arkadaşlar. 2 gündür YouTube'da bir kayıp meselesi vardı. Bugün de inşallah kazanç olacak. Burada canlı bahisleri isterseniz ulaşabilirsiniz. Bizde her şey şeffaf arkadaşlar. Kazandığımız bahisleri nasıl paylaşıyorsak kaybettiğimiz bahisleri de aynı şekilde paylaşıyoruz. Kazandığımız bahislerde görüyorsunuz. Dün 3 tane canlı bahis paylaştım. 2 tanesi mi, 3 tanesi, 3 4 tane mi kazandım bilmiyorum da. Elimizden geldiğince sizlere bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sizlerden de ricamız bize destek olmanız arkadaşlar. Yani ben burada sizlerden destek tam olarak göremiyorum. Yani benim moralim bozuksa kupon kaybediyor. Ama gel gelelim moralimiz bozuk oluyor. Sizler de bunun üstüne tuz biber serpiyorsunuz. Daha çok da moralimiz bozuluyor. Bize manevi olarak da maddi olarak da bir beklentim zaten maddi olarak yok. Manevi olarak da en azından desteğinizi esirgemeyin. Çünkü bizim moralimiz ne kadar yerinde olursa o kadar fazla kazanç sağlarız arkadaşlar. Ayrıca benim kuponlarım biliyorsunuz ki öyle 3-4 gün, 5 gün, 6 gün gibi kayıp yapmaz. Muhakkak kazanırız arkadaşlar. Artıya geçeriz. Kanala yeni gelen insanlar varsa da burada salak salak yorumlar yazmasınlar. Sanki biz burada insanların şey yapıyoruz. Zorla oyun oynattırıyoruz. Aynı gün içerisinde iki tane kuponumuz kazandığı zaman ben burada götümü yırtıp kupon kazandı, kupon kazandı diye bas bas bağırmıyorum. Kaybettiği zaman da, kaybettiği zaman da kuponların arkasındayım. O yüzden sizlerden ricamız bizlere manevi olarak destek bekliyoruz. Sonuçta biz burada maddi bir beklentimiz yok. Sizlerden ricam da bu arkadaşlar. Saçma sapan yorum yazan arkadaşlar da kendilerine dikkat etsinler. Tamam mı? Görüşmek üzere. Hoşçakalın.